Ola şeytan diyor, akrabalarını hepsini dolandır. Kaçak git Fransa'ya, orada da kendine villalarda yaşa, takıl kafana göre. Dedikten sonra babamın ineklerini sattım, amcalarımı dolandırdım ve şimdi yola çıkma zamanı.
Eva qelax e. Çi qelaxeke mezin çêkirine.
Köydeki tezek kulelerine benziyor ha. Valla. Dedim Fransa'da kendime villada kalacağım. Ula burası toplama kampı, bir odada 7 kişi mi yatar? Vii. E hani diyorlardı siz geldiğiniz gibi ağaçlarda para toplayacaksınız. Ula bu ağaçlar neden para vermiyor? Şükürler olsun ki artık Fransa'da bulaşıkçı olmuşum. Ama Türkiye'de ineklerin altını temizlemekten iyidir ha. Emi xura kefken.